Çok yorgunum. <laughs> Birkaç günde birkaç şehir yapınca yoruldum. Şu an Oxford'dayız. Ee, Oxford'da bildiğiniz merkezdeyiz, yani göbeğinde bir guest house'ta kalıyoruz. Tam şu arkamda görmüş olduğunuz, hatta şu da bizim odamız yanılmıyorsam, şu ikinci kat üstünde şey olan. Ee, <laughs> yani Oxford'da her şey çok eski tabii ki. Yani şimdi diyeceksiniz ki İngiltere'de ne eski değil ki. Oxford'da daha eski. Yani öyle ki e, kaldığımız guest house kaç yıllık bilmiyorum ama bulup mutlaka yazacağım sağa sola bir yere. Hani görebileceğiniz bir yere. Yani şöyle oda yamuk. Yani mesela odadaki eşyaları böyle dengede dursun diye, yani düz dursun diye mesela altına tuğla koymuşlar, bir şeyler koymuşlar falan, böyle çok ilginç. Size fotoğraflarını göstereceğim mutlaka. Yani odada böyle yürürken şey yapıyorsunuz, sağa çekiyorsunuz. <laughs> Bence mükemmel bir deneyim. <laughs> Benim için çok keyifli. Ee, şimdi ufak bir merkez turu yapacağız. Yarınsa size Oxford Üniversitesi'ni ve gösterebileceğim başka attraction'ları göstereceğim efendim. Hadi gidelim. Şu anda Oxford Üniversitesi'nin yerleşkelerinden bir tanesinin içindeyiz. Ee, Burada da böyle değişik bir kapı var. Hani öbür tarafa geçmek için kapıdan geçmeniz gerekiyor. Ama şöyle komik bir şey var. Birden fazla e, kişinin oraya sığması mümkün değil. Böyle yani. Deneyelim mi? <laughs> Kesinlikle iki üç kişi yan yan geçebilirsiniz. Şöyle. Sonra bu şekilde geçebiliyorsunuz. Sen de dene istersen, <laughs> hadi gel. Ben sana yardımcı olayım, dur. Ne düşünerek yaptılar acaba? Öyle ilginç. Güvenlik. Bilemiyorum. Kampüs bin iki yüz altmışlarda kurulmuş en eskilerinden biri. Şöyle birazcık size gösterelim. Şurada şapel. Şöyle gördüğünüz gibi biraz tabii dağınık. Normalde kullanmadan önce çekiyorum odayı ama dün pek müsait değildi. Şimdi odanın zemini yamuk olduğu için bu şekilde <laughs> eşyaları durdurmuşlar. Bakın, dikkatli bakın. Gördünüz mü? Durum böyle yani. Sabah sabah şöyle size harika bir görüntüyle, e, sesleneyim. E, bu şekilde o da. <laughs> Yani hani bir daha bilmiyorum. Başka bir yere denerim herhalde. Günaydın. Pek rahatsınız. Orada tek çekim yapan biz değildik. O yüzden ben şeyi çok durmak istemedim. Neden? Çünkü artık polisler geldi, insanlar toplanıyor. Bir şey olacağından değil. Bu ülkede protesto bir haktır. E, yapılabilir ve gayet de zaten sakin bir şekilde. Yani sadece bankanın önünde hani, e, pankartlarını açmış ve leaflet, hani şey, e, aa çok kötü oldum. Ne onun adı? Şey, broşür dağıtıyorlar.
Broşür.
Hani şey, e, ne olduğu ile ilgili insanları bilgilendirmek için. Bu bir iklim kaosuyla alakalı. E, yazıları da tek tek çektim. Çevirilerini de koyacağım mutlaka. E, bankanın, e, iklim, yani, e, yeşile yardım etmediğini düşünüyorlar. E, Fosil yakıtlarla ilgili politikasını beğenmediklerini söylüyorlar ve buna yatırım yapması gerektiğini, aksi takdirde geleceklerini göremediklerini söylüyor banka e, çalışanları ve de şeyleri, <laughs> müşterileri. <laughs> Böyle yani. Biz de şey McMuffin aldık, ben çok seviyorum. E, kahvaltı edeceğim şimdi. Oxford'da her yerde bu şekilde binalar görmek çok mümkün. Bakın bina yamuk farkındaysanız. Ama çok güzel şey yapmışlar. Hani restore ede ede kullanmışlar. Bence bu tarz şeyler çok güzel. Burası da tam merkez zaten. Şu kısım gördüğünüz, kapattılar orayı. Çünkü e, hemen protestonun yapıldığı bina şurası. Burayı şimdi kapattılar ama şey için değil yani, inşaat gibi bir şey var orada şu anda. Yavaş yavaş artık halk, şehir uyanıyor. Yine çok eski tatlı binalardan bir tanesi. Şimdi müzeye doğru hareket ediyoruz. Biraz size Doğa Tarihi Müzesi'ni göstereceğim. Burası Potter fanlarına tanıdık geldi mi bilmiyorum ama kütüphane sahnelerinin çekildiği yer burası. Şu anda çok erken bir saat olduğu için içeri girme şansım yok. Buralar hep onda açılıyor. Şu an saat daha sekiz. Ee, ama yine de gelip e, en azından bahçesinden görmek istedim. Sizlere de göstermek istedim.
Birazdan size içeriği göstereceğim ama bir ufak bilgi vermek istedim. Bu arkamda görmüş olduğunuz kilise Oxford Üniversitesi'nin kilisesi diye geçiyor. Her yer burada çünkü Oxford Üniversitesi'nin işin açıkçası. Ee, bu kilisenin e, tarihte oynadığı çok önemli bir rol var. O da bin beş yüzlerde Church of England kurulurken sekizinci Henry döneminde e, bu e, şeyin, hareketin kalbi rolünü oynamış. Yani o din reformunun aslında e, kalbini oynayan kiliselerden bir tanesi burası. Şu an önümüzde görmüş olduğunuz pub The Bear. İngiltere'nin, İngiltere'nin değil pardon, Oxford'un en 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 eski e, pub'ı, yani barı olduğu söylenen bir işletme kendisi. Şu anda kapalı zaten, gördüğünüz gibi sabahın körü çünkü. Ama tatlı, sevimli bir bina.
Az önce Alice Shop'u göstermek istemiştim sizlere. Ee, Oxford öyle bir yer ki bir sürü hikayeye e, böyle ilham kaynağı olmuş ya da işte çıkış noktası olmuş yerlerden bir tanesi. Gerekse yapılarıyla gerekse şehrin ruhuyla. Zaten inanılmaz eski bir şehir. Ta sekizinci yüzyıla dayanıyor bu şehrin açıkçası hani kurulumu. E, yüz elli bin civarında nüfusu var ve o zamandan beri öğrenci şehri olma e, ne denir ona? E, misyonunu elinde tutuyor.
Misyonu.
Yani durum bu. Alice'e geri dönecek olursak, e, o zamanın takma adıyla Lewis Carroll, e, buranın dekanının çok yakın bir aile dostu ve onlar bir araya geliyorlar. Daha sonrasında Alice, yani dekanın kızı, çok sıkılıyor ve Lewis Carroll ona bir e, hikaye uyduruyor o an. Alice'i de baş kahraman yaparak. Kızın o kadar çok hoşuna gidiyor ki bu hikaye. Ama yazarımız o zamanlar çocuk kitabı yazmak ve basmak istemiyor. Fakat Alice'in o e, heyecanına yenik düşüyor ve bunu kaleme döküyor, yani yazıya döküyor. Bu sayede de e, Alice in Wonderland, yani Alice Harikalar Diyarında adlı harika eser meydana çıkıyor. Şu anda arkamdaki yapı birilerine tanıdık geldiğine eminim. Potter fanlarının seslerini duyar gibiyim şu anda içten içe. Aynı zamanda burası, yani Oxford, e, J K Rowling'e de büyük bir ilham kaynağı olmuş olan bir yer. E, Harry Potter'ın yazımında, işte, e, yapıların oluşturulmasında, setlerin oluşturulmasında ve dahi e, Oxford bu arada üniversitesi, Oxford Üniversitesi şöyle bir haritaya baktığınızda, yani Oxford Üniversitesi yazdığınızda on beş on altı tane böyle kırmızı pin çıkıyor size. Yani bu çok dağınık bir yerleşke, bütün şehri kaplayan bir yerleşke. Potter filmleri de zaman zaman, e, buraları set olarak kullanmış. Burası, e, Christ Church denen kısım. Yine üniversite ve kilisenin bir arada olduğu kısımlardan biri. İlk, e, Philosopher's of Stone, yani hani, e, felsefe taşında, e, ilk McGonagall'ın Harry'i karşıladığı nokta şu kapının, kapıdan girdikleri, e, kısım. Sonra merdivenlerde karşılaştıkları kısım. Yemek salonunun buradan esinlendiği söyleniyor. Yani çok benzer olduğu ama sette çekilmiş o kısım çok benzer olduğu söyleniyor. Aynı zamanda da ilk Quidditch, e, deneyimini, daha doğrusu uçuş dersi deneyimini arkadaki bahçede yaşadığı, e, söyleniyor. Birazdan da size olabildiğince bunları göstereceğim. Sonunda Christchurch'e Church'e <laughs> konuşamadım, girebiliyoruz. Arkamda gördüğünüz yer bilet ofisi. E, yalnız öyle girip biletinizi direkt olarak alamıyorsunuz. Önce online booking yapmanız gerekiyor. Rezervasyon yapıyorsunuz. Sonra size, e, multimedya, e, araçları veriyorlar ki hani içerideki, e, numaraları girerek dinleyebiliyorsunuz. E, bu bir sürü dil seçeneği var ama tabii ki Türkçe bir seçenek değil. Dolayısıyla İngilizceyi seçtik, her şeyimizi yaptık. Şimdi içeri giriyoruz. Bu arada bilet on altı pound yetişkinler için kişi başı.
Welcome to the Hogwarts. Burası şimdi birazdan göreceğiniz yer McGonagall'ın e, ilk felsefe taşında çocukları karşıladığı yer. Şurası. Tam şurada. <laughs> Birazdan arkamda <laughs> görmüş olacağınız yerde e, yemek salonunun e, buradan esinlendi söyleniyor. Burada çekilmedi ama buradan esinlenerek set oluşturuldu. Quidditch sahasına gidiyoruz. Saha değil pardon. Quidditch dersini yapabilirim. Şu multimedya guide'dan daha çok şey anlatabilirim <laughs> size Harry Potter'la alakalı. Çok güzel değil mi ya? Çok güzel. Resmen o kadar güzel kokuyor ki içerisi. O kadar temiz ki.
Hareket etmemem <laughs> gerekiyor. İlginç düşecek bir şey yok. Çok güzel değil mi? Katılıyorum. Şapeli bitirdik. Bu koridor size ne ifade ediyor bilmiyorum ama bana şeyi ifade ediyor. Hani böyle ilk filmde Snape geliyor da e, işte Hermione, Ron, Harry burada duruyor ve şey diyor, sizin gibi üç Gryffindor'un bu güzel havada burada ne işi? Ay nasıl anlatacağım bilmiyorum o sahne yani. <laughs> Şu camlar falan, şurayı göstersene. Turumuzun sonuna geldik. Ee, dışarıdan çok heybetli ama içeri girince aslında çok fazla görebileceğimiz yerin olmadığı bir yer. Şöyle görebileceğimiz bir yerin olmadığı. Aynı zamanda burası şu an okul olduğu için halihazırda da egza- em, sınavlar yapıldığı için hatta buraya uyarı asmışlar lütfen sessiz olun diye. Yani sorry. <laughs> Temizlik yapılıyor bir yandan da. Yani dolayısıyla bu kadar alanını görebiliyoruz ki zaten e, bir Potter fan olarak <laughs> görmek isteyebileceğim her yeri gördüm diyebilirim. Şimdi buradan çıkacağız. Benimle birlikte gezdiğiniz için teşekkür ederim. Oxford Üniversitesi'nin Doğa Tarihi Müzesi'ndeyiz şu anda. Ee, bu katta hayvanlara ait bölümler var. Birazdansa insanlara ait olan yani e, o evrim bölümünü gösterdikleri tarafa geçeceğiz. Umarım siz de benim kadar keyif alıyorsunuzdur. Size de göstermek istedim. Şu anda müzenin e, insan tarihi kısmındayız. E, okullar grup getiriyor. Ya o kadar hoşuma gidiyor ki hani mesela az önce hayvanlar bölümündeyken onların evrimi, hani şu anda insanların kullandığı eşyalardan tutun da işte ya her şeye kadar burada ders kitaplarının dışında ya da gör-, görsel yani televizyondan izleyebileceğinizin dışında çıplak gözünüzle görebildiğiniz bence Hani hayat dersi alıyorsunuz. Dolayısıyla bir çocuğun bunları unutması çok kolay olmuyordur diye düşünüyorum. Bu şekilde verilen eğitimin de kalıcı olduğunu düşünüyorum. Yerinde eğitim çok güzel bir şey. Hadi gezelim. Merhaba, şu anda Oxford Castle yani Oxford Kalesi'ndeyiz. Aynı zamanda da prison yani hapishanesindeyiz. Ee, bu kalenin tarihi çok eskiye dayanıyor. Ta bin yetmiş bire gidiyor. Sonrasında, e, bazı değişikliklere uğruyor. Zaten şey hani, e, yapı tamamen korunamıyor. Dolayısıyla daha sonra bir restorasyondan geçiriyor İngilizler burayı. Sonrasında ise, e, hapishaneye çevriliyor bir kanadı. doksan altı yılında bu hapishane kapatılıyor. Şu anda da buranın, buranın değil ama hani öbür tarafı otel olarak kullanılıyor. Böyle.
Oxford turumuzun sonuna geldik. Şu anda, e, tren istasyonundayız. Buradan Londra'ya doğru hareket edeceğiz. Bizim için bayağı yoğun bir hafta oluyor. Vlogları takip edenler bundan önceki vloglara da baksınlar lütfen. Bir Cardiff, bir Bristol, bir Bath, e, vlogu çoktan yayınlandı bile yani. E, bu şekilde çok yorgunum <laughs> yani gerçekten. Ve düşüncelerimi bir araya toplayamıyorum. Çok keyifliydi, çok güzeldi. Eğer sizin de vaktiniz varsa, e, iki gün hani kesinlikle Oxford için, yani ana yerleri görmek için yeterli olabilecek bir, e, zaman dilimi. Hani bunu belirtmek isterim. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Londra Vlog'unda görüşürüz. Hoşça kalın.